Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi tesbih yapımında her şeyi anlatacağımız için şimdi bıçak bilemeyle başlayacağız. Bunun için gerekli malzeme 3 tane diskimiz var. Şöyle göstereyim. Şu elmas disk işimizi hızlı görür, keskin yapar ama çabuk körelir. Ama hızlı görür işimizi. Şu karbon diskimiz. Bunu genelde çok kullanılır, yaygın kullanılır. Ama sürekli temizlenmesi gerekir. Şu da parlatma diskimiz. Şimdi hızlı görünmesini istiyorsanız, hızlı işimi görsün, benim işim hızlı görülsün istiyorsanız, şimdi ben biraz sessiz yapıyorum fazla ses gelmesin diye. Elmas diskle bıçağın eğer ağzı açıksa ters yönden 90 derecelik açıyla şöyle yapıyoruz. Sürekli çekiyoruz ki bu malzeme ısınmasın. Bu malzeme ısındığı zaman çabuk körelir. Şöyle görün ağzını gözünü. Bu güzel keser. Ha, ben de elmas disk yok, bilye diskim var, karbon diskim var diyorsanız onda yine mevzusu aynı. Ancak biraz daha elmas diske göre bıçağı daha az yer, daha keskin yapar ama çabuk körelir. Tamam. Keskinliği tamam. Zaten ışığa doğru bir tuttuğunuz zaman anlarsınız. Pürüzsüz bir şey kalması lazım. Bir de bunun parlatma diski var. Parlatma diski de bildiğiniz lazer bileği gibi çok parlak olur. Bütün mikro çizikleri üstünden alır. Bakın şimdi şöyle bir yolunu da belirleyeceğim. Nasıl parlattığını göstermek maksatlı. Nasıl parladığını görün bakın. Ayna gibi parlar. Bir pürüz bırakmaz.
Hepsi bu kadar. Şimdi bu sayfada tesbih ile alakalı her şeyi göreceksiniz. Hangi tesbih malzemesi kullanılır, nasıl yapılır diye bir yola çıktık. Bıçak bilemesinden tutun ip dizmesine kadar her şeyi göstereceğiz zamanla. Şimdi bir günde videoların hepsini yükleyemeyiz. Sayfamıza abone olun. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz bana destek olursunuz. Ve yeni başlayanlar için de güzel bir örnek teşkil eder. Aynı zamanda canlı yayında yapıyoruz zaten tesbihleri. Canlı yayın sayfamızda burada mevcut. TikTok'ta yapıyoruz. Canlı yayın yapıyoruz. Tesbihleri, siparişleri canlı yayında bitiriyoruz. Ustası şu, derdi yok. Atölyede mi yapıldı derdi yok. Bildiğiniz canlı yayında birebir yapıyoruz zaten. Kanalıma da beklerim. TikTok kanalım da Tesbih Ustası Gökan Ay. Instagram kanalım da Tesbih Ustası Gökan Ay. YouTube kanalım da Tesbih Ustası Gökan Ay. Başka bir adresim yoktur. Saygılar.